Çeyizhanem YouTube kanalımdan ve de mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte artık kış mevsimi başlamak üzere kabak tatlısı yapacağız arkadaşlar. Kışın en güzel tatlılarından kabak tatlımız. Kabağımızın şu arka kısmındaki kabuklarını soyduk. İçerisindeki çekirdeklerini aldık. Güzelce dilimlere doğradıktan sonra şimdi kabaklarımızı güzelce bir su yıkayacağız arkadaşlar. Kabaklarımızı şöyle kabuğunu soyarken belki içerisine çamur falan girmiş olabilir. Şöyle güzelce yıkayıp tenceremize dizeceğiz. Bol suyla bir defaya mahsus yıkıyoruz. Kabaklarımızı yıkadıktan sonra şu iç kısmında çekirdek bölümü var arkadaşlar. Orayı bir bıçak yardımıyla şöyle güzelce alıyoruz ki kabağımızın tadı daha da lezzetli olsun diye. Kabaklarımızı güzelce yıkadıktan sonra şöyle tenceremizin içerisine güzelce diziyoruz. İç kısımlarını, çekirdek kısımlarını da ayıkladık. Kabuklarını soyduk. Şimdi şöyle tenceremize güzelce diziyoruz. Kabaklarımızı tenceremize güzelce dizdikten sonra üzerine şöyle bolca şeker serpiyoruz. Kabaklarımızın her tarafına gelecek şekilde şekerlerimizi güzelce üzerine ilave ediyoruz. Her tarafını kapatıyoruz şekerle. Şöyle güzelce her tarafını şekerledikten sonra yarım su bardağı kadar su ilavesi yapacağım ki kabaklar pişince dibine tutmasın diye. Tatlımızın üzerini bolca şekerledikten sonra dibine tutmasın diye şöyle yarım su bardağı kadar su ilavesi yapıyorum. Daha sonra kapağını kapatıyorum ve kabaklarımızın pişmesini bekliyorum. 40-45 dakika kadar sürecek pişmesi. Daha sonra yemeğe hazır olacak arkadaşlar. Yalnız kapağını kapattığınız zaman şeker erimeye başladığında köpürüyor. Kapakta taşmalar olur. Onun için sürekli takip edin ki kabağınızın şekeri taşıp da tadı değişmesin diye. Altını kısık ateşte yakıyoruz. 45-50 dakika kadar pişiriyoruz. Aşama aşama size göstereceğim arkadaşlar. Tenceremizin ağzını kapalı tutuyoruz ki kabağımızın şekeri kolay erisin diye. Bakın arkadaşlar, şekerlerimiz yavaş yavaş erimeye başladı. Kısık ateşte pişiriyorum. Sürekli kontrol edin. Kabak altına çabuk tutabilir tencereye. O yüzden ara ara böyle kabaklarınıza bakın. Tekrar kapatıyoruz.
Kabağımızın her aşamasını gösteriyorum ki arkadaşlar güzelce kabak tatlısı yapın diye. Bakın şekerimiz eridi, kaynamaya başladı. Yarım su bardağı kadar da su koyduğumuz için kabağımız tencerenin dibine yanıp yapışmayacak arkadaşlar. Gayet güzel pişiyor. Altı da kısık. Henüz 10 dakika oldu ve şekerler yavaş yavaş eriyor. Tatlımız güzelce olacak inşallah. Bakın arkadaşlar, kabağımız altın sarısı rengini aldı. Kabak da güzel çıktı çok şükür. Oo, gayet güzel pişiyor. Devam ediyoruz. Gayet sabırla pişireceğiz arkadaşlar. Tatlımız gayet güzel olacak inşallah. Kabağımızın şekeri tamamen eridi arkadaşlar. Şimdi pişmeye geçti. 15-20 dakika kadar oldu eridikten sonra. Şimdi tekrar iyice pişip şerbetini içine çekmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle arada sallayın. Sakın kaşık kullanmayın. Kabaklarınızı ezdirmeyin. Sadece şöyle bir iki kere sallasanız yeterli. Evet arkadaşlar, kabak tatlımız pişti. Şöyle harika görünüyor. Bugün biz sade tercih ettik. Eğer siz arzu ederseniz üzerine tahin serpebilirsiniz, fındık serpebilirsiniz. Eğer ceviz varsa evinizde ceviz ekleyip şöyle güzelce tatlınızı afiyetle yiyebilirsiniz. Arzu ediyorsanız pişirirken içerisine bir iki tane de karanfil ilave edebilirsiniz ama hiç gerek yok arkadaşlar. Kabak tatlısı bence böyle sade yenir. Gördüğünüz gibi kabaklarımız da gayet güzelmiş, nar gibiymiş arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim. Yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer zil sesini açarsanız göndermiş olduğum videolardan anlık haberdar olursunuz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler diliyorum. Ve kabağımı yakından şöyle son bir kez gösteriyorum. Nasıl lokum gibi pişmiş. Nar gibi kıpkırmızı. Şöyle afiyet olsun herkese.